Bir aralığın uç noktalarında <clears throat> limit. Şimdi arkadaşlar belli bir aralık verince o tarz soruları e, nasıl yapacağız? Şöyle kalemimizi seçelim. <clears throat> F A B aralığında arkadaşlar. Şimdi tanımlı f fonksiyonun e, grafiği aşağıdaki gibi olsun diyor. Buna göre arkadaşlar mesela şurada dikkat edin. A dahil e, ve B dahil değil arkadaşlar. Burada A'ya biz nereden yaklaşabiliriz? A'ya biz soldan dikkat edin, şey sağdan yaklaşabiliriz. B'ye de arkadaşlar biz ancak fonksiyonun soldan yaklaşmış değerini verebilir. Yani şöyle olabilir. Limit x A'ya giderken ancak soldan sorar e, fx ve limit x B'ye giderken sağdan şey soldan fx'i arkadaşlar bize bu tarz sorularda yani e, aralık belirttiği soru tiplerinde ancak şunları ne yapabiliriz? E, bulabiliriz. Devam edelim. Devam edelim. <clears throat> Limit işlemiyle ilgili özelliklere geçelim arkadaşlar. En çok soru tiplerinde karşımıza e, burası gelir. E, bu adında limit alma işlemi yapılırken karşılaşacağımız bazı cebirsel işlemlerin nasıl gerçekleşebileceğini göreceğiz. Birincisi şöyle bir bakalım. A bir gerçel sayı, F ve G fonksiyonları x eşittir A noktasında limiti var olan iki fonksiyon olsun. Buna göre limit x A'ya giderken k gibi bir sayıda arkadaşlar sonuç k'ya eşittir burada diyor. Yani x'ten bağımsız değişken yoksa arkadaşlar hani bu sabit fonksiyonlar vardı yani. Orada yani e, x değişkeni burada yoksa arkadaşlar sonuç neye eşittir? K'ya eşittir. Mesela şöyle bir örnek verecek olsak limit x ikiye giderken şurası atıyorum üç olsun. Bu işlemin sonucu dikkat edin üçe eşit olacaktır. Yani x'ten bağımsız bir şeyse üçe eşit olacak. Her k gerçel sayısı için limit x a'ya giderken k çarpı fx, biz bu katsayıyı arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Limitin başına getirebiliyoruz. Yani k çarpı limit x a'ya giderken fx diyebiliyoruz. K birden farklı gerçel sayı olmak üzere limit x a'ya giderken k üzeri fx eşittir. Yani biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Tabii k buradan birden farklı olmak şartıyla e, değişkenin üzerini yazabiliyoruz arkadaşlar. Limit fx'e giderken x a'ya giderken şu şekilde yazabiliyoruz.
Limit x a'ya giderken fx artı eksi gx'te ise arkadaşlar bunları biz ne yapabiliriz? Ayrı ayrı e, böyle yapabiliyoruz. Limit x a'ya giderken fx çarpı gx'te de ne yapabiliyoruz? Ayrı ayrı çarpabiliyoruz. Gx eşit değil sıfır ve limit gx de sıfıra olmamak şartıyla arkadaşlar burada limit e, bölme durumunu da ne yapabiliriz? Ayrı ayrı bölüm halinde yazabiliyoruz. N pozitif tam sayı olmak üzere limit x a'ya giderken fx üzeri n ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün hepsinin üzerine yazabiliyoruz. Bunlarla ilgili birkaç soru bakalım arkadaşlar. Şimdi fx eşittir iki demiş. Limit x üçe giderken gx de dört demiş. Şurayı soruyor biz arkadaşlar. Hemen şurayı ayrı yazabiliyoruz. Limit x üçe giderken fx, fx eksi limit x üçe giderken ne yapabiliyoruz? Gx yazabiliyoruz. Şurada arkadaşlar yerini yazacak, yazacak olsa tabii f üç kaça eşittir burada? ikiye eşittir. O zaman şu işlemin sonucu arkadaşlar şurası e, limit limit x üçe giderken şurası iki olur. Eksi limit x üçe giderken şurası g gx de şurası arkadaşlar zaten ikiye eşittir. Eksi şu işlemin sonucu da dikkat edin şurada vermiş dört. iki eksi dört sonuç kaç olacaktır? Eksi iki olacaktır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Limit x ikiye giderken fx beşe eşittir demiş. Olduğuna göre limit x ikiye giderken dört üzeri iki f işlemi sonucu kaçtır? Tamam. Burada arkadaşlar hatırlıyorsanız üçüncü özelliğimizden şu üstte yazabiliyorduk bunu. Yani dört üzeri limit x ikiye giderken şöyle iki fx eksi bir olarak yazabiliyoruz. Şimdi artık şu işlemi almak istiyorum arkadaşlar. Yani şurayla biraz ilgilenmek istiyorum. Ee, hemen şuraya alayım. Limit x ikiye giderken iki fx eksi bir. Şimdi bunu arkadaşlar ayrı ayrı yazabiliyoruz. Dikkat edin. Limit yani iki limit x ikiye giderken fx eksi e, limit x ikiye giderken e, bir yazabiliyoruz arkadaşlar şuraya. Şöyle bir yazabiliyoruz. Peki e, şurası arkadaşlar dikkat edin. Şurayı zaten vermiş. X fx beş olarak vermiş. Yani şurası beştir. Çarpı başında bir iki katsayısı var. Eksi şurası zaten birdir arkadaşlar. Birinci özelliğimizden hatırlayın. iki kere beş on, bir çıkarsa işlemimizin sonucu dokuz olacaktır.
Evet, bir notumuz var. Ne diyor? Bir polinom fonksiyonunun bir noktadaki limiti fonksiyonun o noktadaki değerine eşittir. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Fx eşittir iki x eksi bir. Limit x sıfıra giderken gx de n'e eşittir diyor. Şurayı, şuraya arkadaşlar ayrı yazabiliyoruz. Hemen yazalım şuraya. E, limit e, x sıfıra giderken e, fx, fx çarpı limit x sıfıra giderken nedir? Gx işlemin sonucunu kaç vermiş bize? iki vermiş. Peki arkadaşlar şurada e, şu işlemin sonucu dikkat edin fx yerine notumuzda da ifade ettiği gibi demek ki sıfırı bulabiliriz. Yani şurada sıfır yerine yazdığımız anda sonuç eksi bir olacaktır. Demek ki şurası arkadaşlar eksi bire eşittir çarpı. Zaten şurada dikkat edin vermiş. Burası da n'dir. Eşittir iki ise burada n değerimiz kaç çıkacaktır arkadaşlar? Eksi iki olacaktır diyoruz. Hemen şöyle bir örnek yapalım. Limit x beşe giderken fx dört demiş olduğuna göre şu işlemin sonucunu istiyor. Burada arkadaşlar özelliklerimizden bir tanesi şunu diyordu. Yani üslü komple yazabiliyoruz. Hemen yazalım. Hemen yazalım şöyle. Limit x beşe giderken şöyle hepsinin üzerine yazabiliyoruz artık. X kare. Hatta şunları ayrı da yazabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta ayrı yazalım. Limit e, x beşe giderken tekrar e, şöyle de kare alalım. Şurasını fx diyelim. Şöyle bir kare alalım. Şurası kare ve şurada da bir üçüncü değer var arkadaşlar. Hemen şurayı bir açalım. Şimdi beşe giderken arkadaşlar şuranın sonucu kaçtır? yirmi beş olacaktır. Eksi. Şimdi beşe giderken şurada dört vermiş. Karesi alacağız. on altı. E, şuradan arkadaşlar e, üzeri kaç var? üç var. yirmi beşten on altı çıkarsa işlemin sonucu dokuz çıkar arkadaşlar. Demek ki bu da dokuz üzeri üç. Bu da eşittir üç üzeri altı olacaktır bu işlemin sonucu. Bir önceki soruya dönmek istiyorum arkadaşlar. Şurada aklıma geldi. Şurada biz dokuz bulduk ya. Tabi burada dört üzeri. İşlemin sonucu ise dört üzeri dokuza eşit olacaktır. Bunu da tabi unutmayalım. Evet. Beşinci soru. Ee, yukarıdaki yukarıda fx ve gx fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Tamam, burası fx fonksiyonu, burası da gx fonksiyonu. Limit x bire sağdan fx eksi gx a eksi iki b. Limit x bire soldan e, fx artı gx iki artı bir olduğuna göre a çarpı b değeri kaçtır soruyor bize. İşte buradan arkadaşlar hemen şurayı açmak istiyorum. Burayı biliyorsunuz ayırabiliyorduk. O zaman hemen ayıralım bize şuradan.
Limit x bire sağdan giderken fx eksi limit x bire giderken sağa giderken gx eşittir a eksi b. Hemen limit x bire giderken arkadaşlar şuradan bakıyorum. Limit x bire giderken nereden bakacağız? Sağdan geleceğiz arkadaşlar. Kaça gidiyor? Sıfıra gidiyor. Demek ki bu işlemin sonucu arkadaşlar sıfırdır. Eksi gx için bakalım arkadaşlar. bire sağdan yaklaştığımız anda dikkat edin değerimiz kaça eşittir? dörde eşittir. Demek ki sıfır eksi dört eşittir. Kaç olacaktır? Şurası tabii ikidir. A eksi iki b olacaktır. A eksi iki b. Demek ki arkadaşlar A eksi iki b, A eksi iki b işlemin sonucu eksi dörttür. Buradan birinci denklemimiz çıktı. İkincisi, ikincisi hemen bakalım. Ee, şurayı soldan açacağız arkadaşlar bu defa şurayı. Ee, limit, limit x bire soldan giderken fx artı limit x bire soldan giderken gx ifadesinin sonucunu kaç vermiş bize? iki a artı bir olarak ifade etmiş. Hemen şuradan arkadaşlar bire e, soldan yaklaşalım bakalım. bire soldan yaklaşırsak a'ya eşittir bu işlemin sonucu. Şurası hemen yazalım. Şurası a'dır demek ki. Artı e, gx'e birden soldan yaklaştığımız anda b'ye eşittir arkadaşlar. A artı b işlemin sonucu da iki a artı bire eşittir. Peki şunu şöyle atalım buraya arkadaşlar. B buradan neye eşittir? B eşittir A artı bir olacaktır. Peki hemen <clears throat> A çarpı B istiyor bizden. Hemen şuradan ikinci denklemimiz de çıktı. Aslında şu A'yı da şuraya atsak. B eksi A. Bakın B eksi A işleminin sonucu da bire eşittir. Bu da ikinci denklemimiz. Şuradan arkadaşlar taraf tarafa toplayacak olursak dikkat edin. A'lar buradan gidecektir. Ee, iki B eksi B eşittir. Eksi üç ise B buradan arkadaşlar üç çıkacaktır. Hemen şuradan B üçü yerine yazacak olursak atlan öbür tarafı iki, iki A da buradan arkadaşlar kaç çıkacaktır? Eksi iki, A da iki çıkacaktır. iki kere üç yani ikisini çarpımı istiyor. iki çarpı üç sonuç altı olacaktır. Evet, özelliklere devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, sekizinci özelliğimiz ne diyor? E, <clears throat> n tek doğal sayı olmak üzere limit x a'ya giderken e, n'inci dereceden kök fx eşittir. Biz ne yapabiliyoruz? Kökü komple yani limiti içine alabiliyoruz. N çift olmak üzere, tabi burada çift ise arkadaşlar kökün içinin sağlanması gerekiyor. Yani buradan fx kaç olması lazım? Sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. Mutlak değer içerisinde arkadaşlar mutlak değeri bütün olarak yazabiliyoruz.
Limit e, x a'ya giderken fx limiti e, var olmak üzere e, x a'ya giderken logaritma fx eşittir. Ne yapabiliriz? Logaritmanın içerisine yazabiliyoruz. Hemen şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Şurada diyor limit x ikiye giderken kök iki artı değerini bulalım diyor. Bunu ayrı ayrı yazabiliyorduk arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. Şuraya yazalım şöyle. Evet, limit limit x ikiye giderken ne olacaktır burası? X olacaktır. Artı artı tekrar kök içerisinde şöyle yazalım. Limit x ikiye giderken kaç olacaktır burası da? X artı iki olacaktır. Bölü üçüncü dereceden e, kök diyelim şöyle limit x ikiye giderken x artı altı olacaktır. Şimdi buradan arkadaşlar limit x ikiye giderken bu işlem sonucu şurada iki olur. Hemen şöyle şuraya yazalım. Eşittir kök içerisinde şöyle şurası iki olacaktır. Artı tekrar bir kök içerisinde iki iki daha kaç olacaktır? Şurası dört olacaktır. Bölü iki altı daha üçüncü dereceden arkadaşlar kök kaç olacaktır? sekiz olacaktır. Şurası da iki olarak çıkar. Ee, kök dört yukarısı arkadaşlar payda kısmı iki çıktı. Ee, burası da dikkat edin iki üzeri üçtür burası arkadaşlar. iki üzeri şu üçler giderse şurası iki olur ve işlemimizin sonucu bir olacaktır arkadaşlar. Evet, limitinin değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım buradan e, limit üçe giderken bunu biliyorsunuz ayrı ayrı yazabiliriz. Hatta şöyle bir yazalım. Mutlak değer içerisinde limit x üçe giderken e, x eksi bir, tekrar mutlağımızı kapatalım, artı limit x üçe giderken x bölü mutlak değer içerisinde limit x üçe giderken x eksi dört olarak arkadaşlar yazabiliyorduk. Hemen buradan üç yazarsak arkadaşlar üçten bir çıkarsa iki, şurası iki olacaktır. Tabi mutlak iki çıkacaktır burası. Artı şurası üç olacaktır. Bölü şurası da arkadaşlar üç yazdığımız anda mutlak değer içerisinde eksi bir olacaktır. iki, üç daha beş bölü burası da bir olarak çıkacaktır. Evet, işlemimizin sonucu arkadaşlar beş olarak çıkacaktır. <clears throat> Evet, şu soruya bakalım. A ve B sıfırdan farklıdır diyor. Tamam. Limit x üçe giderken a küp bölü b kare eşittir e üzeri dört olduğuna göre e, limit x üçe giderken iki ln b eksi üç ln a limitinin değeri kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar şurayı bir halletmeye çalışalım. Şurası şöyle alalım buraya. Limit x üçe giderken iki ln b eksi üç ln a işlemi arkadaşlar. Şimdi şuraya dikkat ederseniz logaritmadan hatırlarsınız arkadaşlar. Şu çarp katsayı üste geçebilir. Şöyle. Demek ki şurası arkadaşlar şuna eşittir. Limit, limit ve eksi olduğu için arkadaşlar bölüm olarak yazabiliyoruz. Limit x üçe giderken dikkat edin. B kare b kare bölü kaç olacaktır arkadaşlar? Tabi ln var. Şurada hatta ln diyelim. Şuraya ln diyelim. Ha, b kare bölü a üzeri üç olacaktır. Tabi bu ln dışarı gelebilir arkadaşlar. Ya bu da ne olacaktır? Ln, ln limit, limit e, b kare bölü a küp olacaktır. Nereden giderken? X üçe giderken. Şimdi buradan arkadaşlar şurayla biraz ilgilenmemiz gerekiyor. Şimdi dikkat edin, burada bir ters durum var. Eğer arkadaşlar limit e, x dört üçe giderken, bakın hemen şöyle yazalım. Limit e, x üçe giderken a küp bölü b kare eşittir e üzeri dört ise, burada arkadaşlar bunun tersi ise limit x üçe giderken b kare bölü a küp de burada ne eşittir arkadaşlar? bir bölü e üzeri dörde eşittir. Hemen getirelim. Şurası demek ki ln, ln, ln e, bir bölü e üzeri dört. bir bölü e üzeri dördü istiyor bizden. Bu da arkadaşlar eşittir ln e üzeri eksi dörde eşittir. Bu işlemin sonucu arkadaşlar eksi dört çıkacaktır. Evet, soruya bakalım. <clears throat> ÖSYM'nin arkadaşlar son yıllarda çok sevdiği soru tiplerinden bir tanesi şu. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x için bir bölü iki küçük eşittir fx, o da küçük eşittir üç eşitlikleri sağlanıyor diyor. Buna göre ifadelerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi burada arkadaşlar fx'in dikkat etmenizi istiyorum burada. Fx dikkat edin bir bölü iki ile üç arasında. Yani fx her zaman arkadaşlar dikkat edin burada sadece ben burada şu yorumu yapabilirim. Sıfırdan büyük bir değeri var.
Peki limit x bire giderken fx limiti var mıdır? Bilemiyoruz arkadaşlar. Niçin? Yani kesin bilemiyoruz. Çünkü fx fonksiyonu şu arada arkadaşlar tanımsız da olabilir. Yani herhangi bir değeri olmayabilir. Yani tanımsız da olabilir. Tanımsız olduğu için yani burada arkadaşlar her zaman bu ifadenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde burada da aynı durum var. Hatta burada fx e, tabii sıfır bu arada sağlamadığı için hadi o sıfırı e, belki burada ona dikkat etmenizi istemişler ama burada fx'in tanımlı olduğunu bilmiyoruz ki. Yani belki burada fx tanımsız bir durum var arkadaşlar. Onun için burada da kesin bir şey diyemeyiz. Ama üçüncüsü için arkadaşlar dikkat edin. Fx her zaman sıfırdan büyük olduğu için demek ki mutlak fx'in mutlak fx'in fx'e eşit olduğunu arkadaşlar şurada söyleyebiliriz. Peki mutlak fx fx'e eşitse şurasının değeri arkadaşlar her zaman sıfır olduğu için o zaman bu limitin değeri vardır ve o limitin değeri arkadaşlar sıfıra eşittir diyebiliriz. Onun için üçüncüsü kesinlikle doğrudur ve çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar bence. Ve ÖSYM'nin son yıllarda bu öncüllü soru tiplerinde karşınıza çıkma ihtimali olan bir soru tipi. <clears throat> Evet, A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için limit x bire giderken fx eşittir limit x bire giderken gx eşittir a demiş. Eşitliği sağlanıyor. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi burada arkadaşlar birincisi f bir eksi g bir eşittir sıfır diyor. Evet, burada f bir ve G birde arkadaşlar limitin var olduğunu söyleyebiliriz burada. Evet, bir noktasına giderken limit var ama bu limitlerin eşit olduğunu kesinlikle söyleyemeyebiliriz ki. Mesela f birin limiti üç olabilir, G birin limiti iki olabilir. E, üçten iki çıkarsa sıfır olmayabilir. Onun için arkadaşlar birinci öncülümüz kesinlikle her zaman doğru değildir. Aynı şekilde yine limit x bire giderken fx bölü gx arkadaşlar bir demiş. E, burada da aynı demin yukarıda ifade ettiğimiz gibi e, burası üç olabilir, burası iki olabilir arkadaşlar. Yani burada her zaman burası da doğru değil ama şuraya üçüncüsünü biraz inceleyelim. Limit x bire giderken <clears throat> fx artı gx. Şimdi burada arkadaşlar fx'in a olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde limit x bire gx'in de a olduğunu biliyoruz. Bu işlemin sonucu arkadaşlar iki a'ya eşittir. Peki a kaçtı arkadaşlar? Bu da e, fx a olduğu için o zaman bu da eşittir iki çarpı limit x bire giderken fx ya da ya da iki çarpı limit x bire giderken gx'e eşit olduğunu her zaman söyleyebiliriz. Onun için arkadaşlar üçüncü öncülümüz her zaman doğrudur. Cevap yalnız üç olacaktır. Gayet hoş bir soru olmuş bu da.
Evet, değişik bir soru. Yukarıdaki f ve f eksi g fonksiyonu ve f artı g fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Buna göre limit x ikiye sağdan fx artı limit x ikiye soldan gx'in toplamını, toplamını sormuş. Burada arkadaşlar tabi burada f eksi g'yi biliyoruz ama bizden fx'i sormuş. Şöyle bir şey yapalım. Ee, öncelikle şurayı bulmamız için e, limit limit x ikiye giderken f eksi g'yi bir açalım arkadaşlar. Bu neye eşittir? Limit x ikiye tabi buradan sağdan giderken, yani şuradan sağa yazalım. F e, eksi limit, hatta buraya x de ekleyelim. Fx eksi limit x ikiye giderken e, artı g x diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sonucu kaça eşittir? ikiye e, şu şekilde arkadaşlar dikkat edin. F eksi g'ye ikiye giderken ki e, kaçtan yaklaşacağız? Buradan sol, sağdan yaklaşacağız. Sağdan yaklaştığımız anda arkadaşlar işlemimizin sonucu kaça eşit olacaktır? ikiye eşit olacaktır. Peki e, aynı şekilde sağdan e, şey yapalım. Bu e, f artı g'yi de yazalım arkadaşlar. Şimdi limit limit x ikiye e, sağdan giderken f artı g de şurada tabii eşittir var. Eşittir. Şöyle e, limit x ikiye giderken fx artı limit x ikiye giderken gx. Şimdi burada arkadaşlar buradan bu defa e, sağdan yaklaşırsak işlemin sonucunun dört olduğunu arkadaşlar buradan görebiliriz. Şurayı taraf tarafa toplarsak arkadaşlar, şöyle taraf tarafa toplarsak dikkat edin şuralar gider. Ne olacaktır? iki çarpı iki çarpı limit limit x ikiye sağdan giderken fx işlemin sonucu altı eşittir. Tabii şu sadeleştirmeyi yaparsak limit x ikiye giderken sağdan değer, fx değerimiz kaç olacaktır arkadaşlar? Buradan e, üç olacaktır. Evet, bunu bulduk. Burası üç. Şimdi aynı şeyi arkadaşlar soldan içinde yapalım. Bunu da farklı bir renkte yazalım. Şöyle yapalım. Hatta şurayı silebilir miyim arkadaşlar? Şöyle şurayı sileyim şöyle. Şöyle tekrar baştan şuraya öbürü içinde tekrar yazalım. Sil be.
Şöyle bazen takılıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Heh. Şimdi hemen e, şura için de yapalım. Soldan için de yazalım arkadaşlar. E, limit x ikiye soldan giderken f eksi g eşittir. Limit x ikiye giderken soldan fx eksi limit x ikiye giderken gx işlemin sonucu hemen bakalım arkadaşlar. Bu defa soldan yaklaşacağız. Sonucumuz üçe eşittir. Hemen şurada yazalım. üç yazalım. Sonra aynı şekilde limit x ikiye soldan giderken bu defa f artı g fonksiyonundan bakalım. E, limit x ikiye soldan giderken fx artı limit x ikiye soldan giderken gx işlemin sonucunu hemen şuradan bakalım. Bu defa soldan yaklaşacağız arkadaşlar. Soldan yaklaşacak işlemin sonucunun bir olduğunu buradan görebiliriz. Şöyle taraf tarafa toplasak, tabi buradan g istendiği için şurayı eksiyle çarpmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle şurayı eksiyle çarpacak olursak şöyle farklı bir renkle yapalım şurayı. Evet, şurayı eksiyle çarpacak olursak arkadaşlar şurası eksi, şurası artı ve şurası da eksi olacaktır. Şu taraf tarafa toplarsak f'ler gider. iki tane, iki tane limit x ikiye soldan giderken gx işleminin sonucu arkadaşlar eksi iki olacaktır. Tabi bunu her tarafı ikiye böldüğümüz anda limit x ikiye soldan giderken gx işleminin sonucu eksi bir olacaktır. Evet, şurayı üç, üç bulmuştuk. Şurası da eksi bir bulduk arkadaşlar. Bu işlemin sonucu iki olacaktır.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. Aküp Matematik herkese başarılar diler.